Herkese selamlar. Ya tam işin en heyecanlı yerindeyken o en kritik anda AnyDesk'in pat diye kapandığı oldu mu hiç? Hani o meşhur sinirleri zıplatan beş dakika limiti var ya. Aynen o. Eğer siz de o AnyDesk deneme sürümü bitti uyarısını görmekten bıktıysanız doğru yerdesiniz. Gelin bu sorunun nasıl kökünden hem de kalıcı olarak çözeceğiz, hep beraber bakalım.
O ekranın köşesinde beliren lanet olası sayaç. Gördünüz değil mi? beş dakikadan geriye doğru akıyor, sistem odaklanmışken puf, gitti bağlantı. Yani özellikle kişisel işleriniz için AnyDesk'e bağ bağladıysanız bu durum gerçekten insanın canını sıkıyor. Ama merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu sorunu yaşayan o kadar çok kişi var ki ve en önemlisi bunun kesin çözümleri var. Birazdan hepsini göreceğiz.
İşte olayın özü tam olarak bu. AnyDesk sizi yanlışlıkla büyük bir şirket zannediyor. Yani kişisel kullanıcı olduğunuzu anlamıyor. Ama hiç endişeye gerek yok çünkü size göstereceğim bütün yöntemler yüzde yüz yasal, tamamen güvenli. Hatta AnyDesk'in kendi sistemini zekice kullanarak bu sorunu bedavaya çözeceğiz. Yani hiçbir risk almadan kontrolü tamamen geri alıyoruz.
İyi de neden? Yani AnyDesk neden sizin gibi masum bir kişisel kullanıcıyı alıp sanki dev bir şirketin çalışanıymışsınız gibi görüyor? Çözümlere dalmadan önce bence bu yanlış anlaşılmanın arkasında ne var onu bir anlayalım. Çünkü bilirsiniz, sorunun kökenini anlarsak bulduğumuz çözüm de o kadar sağlam olur.
Şimdi bakın, AnyDesk dünyasında aslında iki tane yol var. Biri, böyle ailenize, arkadaşlarınıza yardım etmek için ya da kendi bilgisayarlarınız arasında gidip gelmek için kullandığınız tamamen ücretsiz olan o güzel patika. Diğeri de şirketlerin işte o B T desteği için para ödeyip kullandığı geniş, ücretli otoyol. Problem de tam olarak burada başlıyor. AnyDesk'in o akıllı algoritması sizi o güzelim patikadan alıp zorla paralı otoyola sokmaya çalışıyor.
İşte AnyDesk'in o meşhur yapay zekasının kafasını karıştıran şeyler tam olarak bunlar. Mesela bir gün kafeden bağlanıyorsunuz, ertesi gün arkadaşınızın evinden. Ya da belki de iş bilgisayarınızı evdeki işleriniz için de kullanıyorsunuz. İşte bu noktada algoritma bir an duruyor ve diyor ki bir saniye ya, bu kullanım şekli hiç de normal bir ev kullanıcısına benzemiyor. Bu bana daha çok kurumsal birini hatırlattı. Ve hop, kırmızı bayrağı anında dikiyor.
Tamam, teoriyi anladık. Artık lafı uzatmayalım, direkt aksiyona geçelim. İlk ve en hızlı çözümümüzle başlıyoruz, hızlı sıfırlama. Bu yöntemi bir nevi dijital bir ilk yardım çantası gibi düşünebilirsiniz. Çoğu zaman sorunu sadece birkaç tıkla, saniyeler içinde çözüverir.
Peki bu nasıl çalışıyor? Mantığı acayip basit aslında. AnyDesk'in sizi o şüpheli ticari kullanıcı listesine aldığı o küçük ayar dosyaları var ya, işte biz onları siliyoruz. E ne oluyor sonra? Programı tekrar açtığınızda sizi sanki ilk defa görüyormuş gibi davranıyor. Yani size tertemiz, yepyeni bir sayfa açıyor.
Haydi gelin bunu beraber yapalım, çok basit. Önce klavyeden Kontrol, Shift ve Esc tuşlarına aynı anda basın. Görev yöneticisi açılacak. Orada AnyDesk ile ilgili ne görüyorsanız sağ tıklayıp görevi sonlandır deyin. Tamam mıyız? Güzel. Şimdi klavyeden Windows tuşu ve R tuşuna basın. O küçük çalıştır kutusu geldi. Oraya şunu yazıyoruz. Yüzde program data yüzde, aynen ekranda gördüğünüz gibi. Enter'a basın. Şimdi karşınıza bir klasör çıktı. İçinde de service nokta conf ve system nokta conf diye iki tane dosya var. İşte o iki dosyayı oradan kesin. Sonra aynı yerde yeni bir klasör oluşturun. Adını yedek koyun ve kestiğiniz dosyaları onun içine yapıştırın. İşte bu kadar. Şimdi AnyDesk'i tekrar çalıştırın. Büyük ihtimalle sorununuz çözüldü bile. Peki, diyelim ki hızlı sıfırlama işe yaramadı. Olabilir, bazen o kadar inatçı olabiliyor. Hiç dert değil. Şimdi elimizde daha güçlü bir silah var. Kökten temizlik. Yani temiz kurulum. Bu yöntem artık sorunu böyle yüzeyden değil, direkt kökünden kazıyıp atmak için var. Buradaki amacımız sadece o ayar dosyalarıyla falan uğraşmak değil, hayır. Bu sefer AnyDesk'in bilgisayarınıza bıraktığı en ufak bir kırıntıyı bile bırakmayacağız. Sürücü dosyaları, geçici veriler, ne varsa hepsini silip süpüreceğiz. Yani bilgisayarınız sanki AnyDesk'le hiç tanışmamış gibi sıfır kilometre bir hale gelecek.
Evet, kabul ediyorum, bu adımlar bir tık daha teknik görünüyor olabilir ama panik yok. Yine adım adım beraber gideceğiz. Başlangıç aynı. Görev yöneticisinden AnyDesk'i tamamen kapatıyoruz. Sonra ekranda gördüğünüz o klasör yolları var ya, onları tek tek takip edip AnyDesk'e ait ne varsa siliyoruz. Bakın, özellikle o Driver Store klasörü çok önemli. Oradaki inatçı sürücü artıklarını temizlemek işin kilit noktası. Bütün bu temizlik bittikten sonra AnyDesk'i yeniden kurduğunuzda sorunun da kökünü kazımış oluyorsunuz.
Biliyorum, sistem dosyalarıyla oynamak insanı biraz gerebilir. Çok normal. Hani ya yanlış bir şeyi silersem bilgisayar uçar giderse diye düşünüyorsanız size müjdem var. Bütün bu can sıkıcı temizliği sizin yerinize tek bir tıkla yapacak sihirli bir değnek mevcut. İşte bu AnyDesk Bot dediğimiz küçük kahraman az önce anlattığım o bütün teknik ve sıkıcı adımları sizin için saniyeler içinde hallediyor. Ne yapıyor? Önce yönetici izni istiyor, sonra gidip AnyDesk'i kapatıyor, silinmesi gereken ne kadar klasör varsa hepsini bulup güvenli bir şekilde siliyor ve işi bitince de size "Kaptan, görev tamamlandı." diye haber veriyor. Sizin yapmanız gereken tek şey ona bir kere tıklamak. O kadar.
Ve geldik son ve en etkili çözüme. Şahsen benim favorim bu. Eğer diğerleri işe yaramadıysa ya da ya ben hiç uğraşmak istemiyorum, bana en garantili yolu söyle diyorsanız, işte aradığınız çözüm tam olarak bu. En güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu yöntemde AnyDesk'in kendi sistemini ona karşı kullanıyoruz. Çok zekice.
Stratejimiz çok basit. Madem AnyDesk bizi ısrarla ticari kullanıcı sanıyor, tamam, biz de ona istediğini verelim. Ama kendi kurallarımızla. AnyDesk'in o ticari kullanıcılara sunduğu deneme sürümü var ya, işte biz onu kendi kişisel kullanım hakkımızı geri almak için bir kaldıraç gibi kullanacağız.
İşlem gerçekten çok basit, adeta çocuk oyuncağı. Önce AnyDesk'in deneme sürümü sayfasına gidiyoruz. Şimdi, burası çok önemli, dikkat! AnyDesk Gmail gibi, Hotmail gibi sıradan e-posta adreslerini pek kabul etmiyor. Peki ne yapacağız? Çözüm basit. temp mail nokta org gibi bir siteye girip kendimize kullanat, geçici bir şirket e-postası alıyoruz. Sonra bu e-postayla formu dolduruyoruz, gelen onay linkine tıklayıp bir şifre oluşturuyoruz. Ve işte sihirli an. Bu yeni hesap bilgileriyle AnyDesk uygulamasına giriş yaptığınız anda o sinir bozan beş dakika limiti puf, buharlaşıp yok oluyor.
Şunun altını bir kez daha kalın bir kalemle çizmek istiyorum. Bu yaptığımız şeyde yasa dışı, kaçak göçek, şüpheli hiçbir durum yok. Bu AnyDesk'in kendi açtığı resmi kayıt sürecini kullanmaktan ibaret. Biz sadece bu süreci sistemin yaptığı bir hatayı yine sistemin kendi aracıyla düzeltmek için kullanıyoruz. Bu yüzden hem en güvenli hem de en kalıcı çözüm bu. Evet, tebrikler. Artık cephaneniz ağzına kadar dolu. O sinir bozucu beş dakika sınırını tarihin tozlu sayfalarına gömmek için ihtiyacınız olan her şeyi biliyorsunuz. Gelin öğrendiklerimizi şöyle hızlıca bir özetleyip iyice pekiştirelim. Özetle, elinizde artık üç farklı araç var. Hızlı bir çözüm lazımsa hızlı sıfırlama, sorun çok inatçıysa temiz kurulum ama bana kesin ve kalıcı bir şey lazım diyorsanız o zaman resmi çözüm. Artık duruma göre hangisi işinize geliyorsa onu seçersiniz.
Kısacası artık direksiyon sizin elinizde. AnyDesk'in bağlantınızı ne zaman keseceğini artık o değil, siz karar veriyorsunuz. Bu bilgilerle bu gerçekten harika programı olması gerektiği gibi, yani kişisel işleriniz için özgürce ve kesintisiz bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz.
Peki, şimdi sıra sizde. Hangi yöntem sizin derdinize derman oldu? Hızlı sıfırlamayla işi çözdünüz mü? Yoksa benim gibi resmi çözüme mi başvurdunuz? Lütfen deneyimlerinizi aşağıya yorum olarak yazın. Böylece aynı sorunu yaşayan başkaları da sizin tecrübelerinizden faydalansın, birbirimize destek olalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.